Şu an izlemekte olduğunuz yer Ordu ilinin Çatalpınar ilçesine bağlı Kale Kayası diye tabir edilen bir yer. Burası önceden yaşam alanıydı. Bu yüzden hazine avcıları tarafından bu tarihi eser harap edilmiş durumda. Çok kalenin üzerinde değişik mezarlar, insan figürleri ve insanın yaşadığına dair kalıntılar var. Bu kale dört bir tarafa hakim olmasından dolayı çok değişik insanlar tarafından kullanılmış. İşte görüyorsunuz. Define avcıları bu kaleyi çok harap etmiş durumda. Eğer yetkililer sahip çıkmazsa 15-20 sene sonra yaklaşık bu kale bu görünümünden uzak olacak. İşte şimdi size tarihi eser kaçakçılarının yaptığı kazıları gösteriyoruz. İlk başta kemik parçaları var.
Çubuk.
Bu burada insan yaşadığına dair kalıntılar.
İşte kemik parçaları.
Çok değişik çağlarda insanlar yaşamış. Zaten kemikten de anlaşılıyor. Kemiğin yapısına baktığımız zaman çok değişik, çok eski dönemde yaşamış insanların kemikleri olduğu anlaşılıyor. Define avcılarının açmış olduğu bir mezarı gösteriyoruz şimdi size.
Taş duvar baksana.
İşte zaten belli.
Taş duvarlar.
Duvarlara falan bakıyoruz. Sonradan yapılma olduğu belli. Bu kalenin üzerinde bu mezarlardan onlarca, yüzlerce var.
İşte
Bunların içinde define arayanlar, tarihi eser arayanlar burayı mahvetmiş durumda. İşte küp parçaları, kemik parçaları görüldüğü gibi.
küp parçaları.
İşte şunlar da aynı şekilde.
Hazine alınmış buradan.
İşte görüyorsunuz. Kemikleri görüyorsunuz. Küp parçaları.